Sevgili seyirciler, yeni bir programla daha karşınızdayız. Bu haftaki konuğum eski takım kaptanımız, şimdi sportif direktörümüz Ömer Alp Kulga. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sana birkaç tane soru soracağım. Gerek takımla alakalı, gerek altyapı projeleriyle alakalı. Öncelikle şunu sormak istiyorum. İlk maç çok iyi başlamıştık. Bu hafta bizi Akşehir'de neler bekliyor?
Yani baktığınız zaman evet, ilk maçı çok istekli, hazır bir şekilde takımımız başladı. İlk maçımız skor anlamında güzel bir galibiyet oldu. İkinci maçımızda biraz daha şanssızlıklar diyelim biz. Çünkü bir tane hatalı gol yiyoruz. İkinci golümüzü de kendi kalemize atıyoruz. Onun dışında karşı takımın hiçbir şekilde pozisyonu yok. Vermedik de. Biz 2-3 tane %100 pozisyona girdik ama değerlendiremedik. Bir tanesinde zaten bizim Mehmet Ali Uluman'ın offside olmayan bence bir golünü iptal ettiler. Onun dışında takım bu ikinci maçta biraz daha durgundu. Maalesef çok çalışkan, çok koşan bir takıma sahibiz ama biraz da tecrübesiz diyelim. Çünkü baktığınız zaman şu an Türkiye'de en genç takıma sahibiz. Bazen evet o yüzden bazı dakikalarda biraz sıkıntı yaşadık.